Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sunar.
Programımızda bir bölümümüz var. E, futbolda yenilenenler bölümü. Bu bölümde de bu soruyu sana soracağız. E, bir anonsum var. Onu bir hemen izleyicilerimizle paylaşayım. Telefonları yenilemeden önce kafaları yenileyen e, EasyCep'e eski telefonunuzu güvenle satabiliyorsunuz. Böylece veri güvenliğim tehlikeye girer mi? Telefonuma bir zarar gelir mi gibi endişeleri geride bırakabilirsiniz. Verileriniz EasyCep'le daima güvende. Telefonunuz uzmanlar tarafından inceleniyor. Üstelik fikriniz değişirse size tıpkı alındığı şekilde teslim ediliyor. İşte EasyCep'le yenilenmek bu kadar kolay. Eski telefonunuzu değerinde hemen satabiliyorsunuz diyelim. Ve futbolda yenilenenler bölümümüzün sorusu da Abdülkerim Durmaz şu an futbol oynasa piyasa değeri ne kadar olurdu Abdülkerim abi? Şu anda e, piyasa değeri en yüksek
Kendine benzettiğin biri var mı abi mesela şu an oynayan?
Yok. Yok. Abi benim hem fiziğimde, dedim ya fiziğim çok ince, uzun.
Hem de stoper.
Evet. Yani stoper değildim gerçi. Yani o zaman stoper kavramı tek stoper oynardı.
li,
Santraforlu adam adama, arkada da bir tane libero.
libero.
Bugün ön, orta sahada ön libero dediğimiz yok mu?
Aynen.
Orta saha oyuncuların arkasında o.
Evet.
Ben tam defansın arkasına, yani stoperle kalecinin arkasında bir yerde öyleydi eskiden.
Evet.
Tandem değil, böyle oynardık.
Hmm.
Ben o sondaki liberoydum. Daha çok ikili mücadeleden ziyade arkaya seken toplar.
Arka tarafı toparlama.
Şimdi kaleciler yapıyor işleri eğer iyi kaleciyse, farkında mı? Hani sağ mesela stoperle sağ bekin arasına bir top atıldı mesela.
Hı hı.
Tak ben hemen orada olurum. Yani daha doğrusu libero'nun görevi oydu.
Aynen.
Kademelere girmek. Bir de top tekniğim yüksek olduğu için benim defansta markajda kimse yapmıyor bana. Toplam ben mesela çok oyuna giren, hatta bugünkü oyuncular mesela değil mi? Stoperler mesela çok az oyuna giriyorlar. Ama mesela bir Manchester City'yi seyrediyorsun değil mi?
Aynen.
Adamın stoperi orta saha oyuncusu zannediyorsun.
Onlar tabii. Tabii altı numara gibi kullanıyor Stones'u.
Maç işte stoperdi.
He, anladın mı? İşte ben libero oynarken mesela o tip bir oyuncuydum. Özellikle kuvvetli olduğum yıllarda. Yani Fenerbahçe'ye ilk geldiğim sene seksen dört seksen beş senesi Türkiye'de herkes dedi ki aa bu nasıl defans, bu nasıl son adam? Bu habire, habire hücumda bu. Çünkü o ara Veselinovic diye bir hoca vardı. Bana dedi ki topu ayağına aldığında eğer çok zaten çok baskı yemezsin.
Hmm.
Mümkünse orta saha oyuncularıyla al ver yap ve oyuna katıl sürpriz biri olarak. Ben mesela çok gelirdim. Bizim e, rahmetli Selçuk Yula'nın, Şenol Çorlu'nun, Repçiç'in önüne ara pasları atardım.
Ara pasları.
Ya da şimdi şey diyorlar ya, golden önce bir pas atıyorsun. Ne pas? Kilit pasmış onun adı.
Ee, third pass, third pass mi ne diyorlar değil mi İngilizce'de?
Kilit pas deniyor ya.
Key pass.
Oralara girmeyelim third pass. Kilitte kalalım bari, kilitte kalalım. Kafam karışıyor oğlum şimdi.
Ay ne diyorlar dedin işte onların dediğini söyledim ben de.
He, kilit pas diye bir değil mi? Hani gol asistine yaş he, şimdi ben defanstan mesela çıkıyorum, sağ açığın önüne atıyorum.
Asist. Asistin asist evet.
Mesela sağ açıkta gidiyor, asist yapıyor.
Sağ açıkta asist yapıyor.
İşte o mesela pası, o kilit dediğiniz pası ben atıyorum. Hem de çok atardım bunu maçta. O zamanki futbol için şeydi bu, anladın mı? Beni Fenerbahçe'ye gelir gelmez, Karagümrük gibi bir takımdan gelir gelmez banko oynatan, ilk senemde daha seksen dört seksen beş ve milli takım liberosu yapan, düşün yani. Fenerbahçe'ye geliyorum, millet bana yedek olur, o, o imajla alınan bir transferdim ben. Karagümrük'ten geldi, yani yedek bekler. Cem Pamiroğlu, Onur Kayador takımın kaptanları o mevkide oynuyor. Hani onların arkasında genç yetenekli biri olsun diye. Ben gelir gelmez ikisini de yedim, ben oynadım.
<laughs>
Anladın mı?
Anlattın ya abi.
He?
Şimdi
Anlatmıştın ya, o çok güzel hikaye var orada. Hazırlık maçında
He. Her neyse çok uzar şimdi o konu. Böyle millet dedi ki bu nasıl libero? O ara Veselinovic de bana bu özgürlüğü veriyor. Al topla git çık diyor. Kaptırırsan fark etmez diyor. Orta sahada diyor çok bizim hamal var diyor. Müjdat falan oynuyor zaman biliyor musun?
hmm.
Müjdat falan böyle çok koşan tipler. Abdülkerim topla çıkacak diyor, siz kalın. Hani o kaptırırsa siz defans yaparsınız falan diye. Adam ona özgüveni vermiyor. Ben çıkıyorum, çalım atıyorum, bacak arası atıyorum, ileride kilit pas atıyorum. Hani pas atıyorum hani kilit olduğunu şimdi öğreniyorum. Kilitmiş mesela.
hat kıran pas abi. Hat kıran, hat kıran paslar
He? Hat kıran paslar atıyormuşum. Haberim yok ama hat kıran pasları çok atardım. <clears throat> Şimdi böyle bir oyuncu modeliydim. Şimdi var mı?
Şimdi öyle evet zaten zaten libero tanımı öyle bir şey kalmadı zaten.
Yok. Şimdi stoperler kesiyor. Evet. Stoperler kesiyor. Falan filan veriyor. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela ben seksen dört seksen beş sezonu Fenerbahçe şampiyon olduk. İlk senemde şampiyonluk nasip etti Allah bana. Mesela ben o sene yanlış hatırlamıyorsam dört tane gol attım. iki puanlık sistem mesela değil mi? Ya o zaman da iki puan sistemi var.
İki.
Değerli. Değerli puanlar yani.
Çok değerli.
Mesela iki maçı kafa golümle kazandırdım. Altay'la oynuyoruz ki o sene avarajla şampiyon olduk. Beşiktaş'ta puan puana bitirdik, avarajla şampiyon olduk.
Çok önemli.
Altay maçını bir sıfır kazandık benim kafa golümle.
Çok önemli katkılar.
He, Ordu'ya mağlubuz. Ordu Spor'a. Kafa golümle maç iki iki bitti. O zaman beraberlik bir puan, galibiyet iki puan. Yani beraberlik iş yapıyor.
Tabii.
Ki zaten avarajla şampiyon olduk diyorum. Bak aynı puanda. Sen o gollerden birini ben atmamış olsam şampiyon olmayacağız mesela.
Ve de savunmadan aldığın dört gollük katkı.
Evet.
Çok ekstra.
Şimdi yere göğe konulamaz stoperlere bakıyorum. Golü yok adamın. Sezon bitmiş. bir doksan beş boyu var. Golü yok. Kim geliyor aklına?
Yani uzunlardan.
Bu sene Türkiye'nin e, onun golü var çocuğun.
Abdülkerim mi?
Sen yanın ha, Nelson'un var mı mesela bu sene golü?
Abdülkerim attı.
Sen Nels, şimdi karma yapıyoruz değil mi?
Nelson'un yok değil mi?
Lig karması. Sezonun altın on birini yapıyoruz değil mi? Senin altın on birinde stoperde Nelson vardır mutlaka Irmak, tahmin ediyorum.
<laughs> Var.
Var mı?
Var değil mi?
E var tabii canım, hak etti çocuk.
E niye güldün abi, anlamadım ki.
Ya bilmiyorum, sen de biraz manidar.
Hayır ben de var. Hayır hayır anlıyorum ben artık hani benden konuşurken tedirgin oluyorsun.
Evet. <laughs>
Gene bir şey Apo abi bir sallayacak diye.
Acaba araya mı bırakıyorsun diye.
Hayır rahatlamak için söyledim.
Şu an savunmaya geçtim.
Seni yok seni rahatlatayım.
Yok biliyorum canım, samimiyetini biliyorum canım.
Se, seni rahatlatayım. Benim altın karmamda da var.
Var var.
Anladın mı?
Nelson var tabii ki.
Var mı? Var bak. Bak gördün mü? Değil mi? Herkes var. Tamam. Ben bunu şu örnek veriyorum. Altın karmaya aldığımız sezonun en iyi stoperi seçtiğimiz, ben de dahil bir stoperin ligde sıfır golü var. Bunu bana izah et. Mesela bunu neyle açıklıyorsun? Şanssızlıkla mı açıklıyorsun? Bak ben mesela sana...
Yani takımın takımın e, duran top organizasyonlarına da bağlanabilir.
Heh.
Oyuncunun kendi yeteneklerine, niteliklerine de bağlanabilir.
Ama o, o mesela o organizasyonlarda, o yan toplarda Icardi'si e, binlerce korner atmıştır Galatasaray.
Galatasaray'ın kaç yan top golü var mesela? Kaç?
Binlerce <laughs> binlerce abartım da hani.
Yok hayır, total total sayısı ne acaba?
<clears throat> Sayamazsın, bin, yüzlerce binlerce korner atıyor Galatasaray. Her maç büyük hani her takım atmıştır yüzlerce. Şimdi bunun şunun için söylüyorum. Artık Türkiye'de e, futbolcu kalitesi bence düşüyor. İşte Arda Güler'i gör, görünce mesela ne oluyoruz? Bir vaha değil mi? Bir vaha görmüşlüyoruz.
Pırlanta.
He. Halbuki bizim dönemlerde futbol e, şeyimiz e, Türkiye'nin futbol imajı bu kadar yüksekte değildi. Milli maçlarda bu kadar daha iyi skorlar almıyorduk. Ama yıldız oyuncu sıkıntısı yaşamazdın. Mesela Trabzon'a bir giderdin, Hami, Ünal Karaman, Dobi Hasan, İskender, Fenerbahçe'de Selçuk Yulalar, İlyas Tüfekçiler, Galatasaray'da Erdal Keserler, Prekaziler, anlatabiliyor muyum?
Orhan.
Tanju Çolaklar, Rıdvan Dilmen, Aykut Kocaman, Oğuz Çetin, Metin Ali Feyyaz, anladın mı? Şimdi var mı böyle Türkiye'de böyle bir bu on beş yirmi tane sayacağım böyle ekstra oyuncu var mı?
Yok. Yok, çıkmıyor.
He, yok. Çıkmayınca ne oluyor?
Sembol, bayrak oyuncu zaten.
Mesela ben Fenerbahçe'de o sene oynayıp sıfır gol atsam ben eleştirilirdim ya. Ulan bu adam bir seksen boyum var, sıfır gol nasıl olur? Sıfır gol. Zaten ondan sonraki senelerin bir tanesinde bir gol attım. Ondan sonraki iki senemde çok performans düştü. Kendi hatalarımdan da dolayı. Ona hiç girmeyelim. <laughs> Yaşantımdan dolayı. Sıfır golle bitirdim son iki seneyi. Ve o senenin sonunda beni zaten paketlediler, sattı, kovdular. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ama güzel. Çok az iş yaparak çok üst yerlerde durabiliyorsun. Ben ya gol atmayan ben bir stoperin otuz kaç maç? Lig otuz yedi maç değil mi?
Yani en az
otuz beş maç mı?
Oynadığı maç sayısına bakılıyor.
Ya neyse işte ligi söylesen bana.
otuz altı. otuz altı değil mi?
Yani kazayla kafana çarpar ya. Ne organizasyonu kardeşim? Ya bizim attığımız kafa golleri organizasyon muydu zannediyorsun? Kornerleri atarlardı. <laughs> Allah Allah. İnsanlar bir de buna şimdi tav oluyorum ben.
Yani evet, çarpar çarpmaz da şimdi orada belki bir duran top seti var ve Abdülkerim odaklı belki bir odak var orada. Nelson orada sadece belki işte başka bir şekilde destek veriyor.
Ya bir doksan var o setlerde bu adamı bir doksanı kullanmıyorlar mı hiç? Abdülkerim Bardakçı mesela nasıl atıyor? Ben Salah'ı hiç beğenmem. Onun bile iki tane falan golü var. iki üç tane golü var adamın ya. Lugano vardı bilmiyor musun ya?
Salah'ın var.
Yedi gol, gol kralı olacak.
Edu.
Ne? He Edu, Lugano gol krallığını.
Edu, Edu, Edu atardı.
Luciano vardı hocam sizde.
He?
Luciano. O çok atardı.
Ha, Luciano, Luciano.
Luciano.
Edu diyorum aynen.
Anladın mı? Yani evet abi yani böyle, böyle olurdu.
En az beş tane atardı yılda.
Yani Galatasaray'ın eski dönemlerinde bile Raşit Çetiner stoper oynardı Raşit abi. Senede var ya beş altı tane maç kazandırırdı kafa golüyle falan. Şimdi bu bu tip oyuncular bu kadar yani az iş yaparak, onlara sorsan çok iş yapıyorlar. Nasıl bu kadar övgü alıyorlar? Bu konuya niye geldim biliyor musun? Hani dedin ya sen şu devirde mesela oynasan ne olurdu diye.
Hmm.
Şimdi millet tabii ki genelde şöyle der. E bu da kendini ne eskilerden falan filan öyle olur, anladın mı? Ben mesela bunu diyen arkadaşlara, şimdi bunu diyecek çocuklara şunu söylüyorum. Sizin zaten benim futbolculuğumu ölçme şeyiniz yok. Ne o?
Karşılaştırma şansın yok.
E yok. Çünkü ben futbolcuyken sen doğmamıştın kardeşim. Hatta büyük ihtimalle senin baban da doğmamış olabilir. Öyle değil mi? bin dokuz yüz seksen dört diyorum. bin dokuz yüz seksen dört kaç?
Yok izliyorsa babası doğmuştur.
Ne?
seksen dörtte oynuyorsa.
Abi seksen dört. Kaç? Kaç oluyor? seksen dörtten şimdi iki bin kaçtayız?
otuz altı yaşında falan olur mesela.
İşte kırk neredeyse.
He?
seksen dört.
kırk neredeyse değil mi? Tabii kaç?
Tabii.
otuz sekiz yıl mı?
sekiz otuz dokuz.
E otuz üç yaşında baba olan var. Şu anda otuz üç yaşında adam baba. Yani babası doğmamış ben. O bir adamın babası otuz beş yaşındaysa bir çocuk. kırk olsun velev ki. kırk. seksen dört. kırk yaşında adam seksen dört yılında kaç yaşındaymış? dört yaşındaymış. dört yaşında beni mi seyretti adam?
Ya ben kırk iki yaşındayım. Senin futbolculuk dönemini hatırlamıyorum mesela.
Bak kırk iki buyurun.
Aynen. Ben de seksenliyim.
He.
Aynen.
Sen seksenlisin, sen doğmamışsın zaten. O sen kaçlısın?
O, o da seksen, o benden bir yaş küçük.
Hayır işte seksen mi? seksen dört senede dört yaşında oluyorum ben.
Ha siz dört, evet ben oynarken Çağrı dört yaşındaymış.
Aynı, aynı yaş.
<clears throat> Sen de sen de dört yaşındaymış.
Ben de ben de dört. Aynen.
Yani sen de beni oyunculuğumu seyretmedin. Tamam mı? Şimdi sizin çocuklarınız var değil mi?
Ben de yok.
E, Çağrı'da var çocuk. E şimdi Çağrı beni seyretmemiş. Çağrı'nın oğlu beni nereden bilsin futbolculuğumu? Şimdi adam bilmediği için diyor ki mesela hadi be abi senin zamanında da top mu var? Ben de diyorum ki eğer baban altmış yaşındaysa ya da elli beş yaşındaysa bir babana bir sor.
Bir sor.
Hatta Galatasaraylıysan mesela gene Galatasaraylı babana sor. Rakip olarak beni izlemiştir. Beşiktaşlıysan babana sor. Tabii baban otuz beş kırk yaşlarında değilse, hani baban ellinin üstündeyse, futbolla da aşinaysa mutlaka sana sana anlatır beni.
Bilmeme ihtimali yok.
Der ki Abdülkerim valla çok sert bir oyuncuydu. Ya da der ki çok teknik bir oyuncuydu, çok klastı. Sana anlatır. Onlardan dinleyeceksin. Onun için ben burada şimdi kendimi ne anlatayım ama ben samimi söylüyorum. Şu anda Türkiye Ligi'nde oynayan Türk oyuncularının içinde değeri kaç paraysa beni üçle çarpabilirsin. Açık söylüyorum sana.
Tabii hücum katkısıyla birlikte bambaşka bir seviyeye geliyor.
Top, oyun, top tekniğimle de şimdiki stoperlerin çoğu topu yedi kere sektiremez. Kazma. Sert. Anladın mı? Ben bacak arası falan atıyordum bizim on sekizin içinde. Hatta Veselinovic benden bacak arası istiyordu. iki sıfır öne geçince diyordu, şu santrafora bacak arası at diyordu. Benim biraz kenarda güleyim çocuk diyordu. Yugoslav öyle bir şey bir adamdı. <laughs> Rahat bir adamdı, anladın mı? Hani şimdi bunlar anlatıyoruz. Tabii ki masal. Abdülkerim abi anlatıyor. Evet, üç, üç katı.
Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sundu.